Türkiye'yi havalara uçuran Anadolu Jet'in sunduğu Anadolu'da Sabah devam ediyor.
Değerli izleyenler, reklamların ardından yeniden karşınızdayız. Anadolu'da Sabah'ta programımızın bugünkü konuğu yazar Sayın Hüseyin Tunç olacak. Sayın Tunç'la birlikte Nesil Yayınlarından çıkan Kayıp Renk isimli kitabını konuşacağız. Daha önce de yazarımızı ağırlamıştık bu stüdyoda ve bir başka kitabını konuşmuştuk. Roman bağlamındaki ilk denemesi ve oldukça da geniş kitlelere ulaşma hedefinde ve şimdi kitapla ilgili geniş anlamda bir söyleşi yapacağız. Hoş geldiniz diyerek başlayalım.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Daha önceki kitaplarınızdan bahsetmiştik. Birisi katılım bankacılığı üzerineydi, birisi de insanın keşfi üzerineydi. İlk kitabınız ve ikinci kitabınız. Şimdi roman bağlamında bir kitapla eseriniz raflarda yer alıyor.
Evet.
Öncelikle bir roman yazma fikri nereden çıktı? Sizi bir romanın kurgusunu sürükleyen, oraya doğru yönlendiren düşünce neydi?
Aslında yazma fikri belki ilk başta nereden çıktı diye düşünmek lazım.
Hı hı.
Hemen hemen hepimizin aslında yazma fikri vardır ama bunu hani realize etmek belki herkese kısmet olmuyor. Biraz acı hissetmeyle ilgili zannedersem yazmak. Burada toplumsal hayatta gördüğünüz, yaşadığınız bir takım sıkıntıları, hissettiğiniz acıları yazıya döküp paylaşma ihtiyacı hissediyorsunuz. Rahmetli Cemil Meriç'in bir ifadesi vardı bu konuda. İnsanlar kıyıcıydılar, kitaplara kaçtım diye.
Hı.
Dolayısıyla içinizdeki biriken bazı değerleri, bazı fikirleri, hisleri, duyguları, gözlemleri yazıya dökme ihtiyacı hissediyorsunuz. Biz aslında neyiz? İlk yazdığım kitap aslında biraz da buna matuf bir kitap. Hem kendime, kendi nefsime bir ihtar çekme hem de varoluşu ve hayatı sorgulama, arama, çözümleme mücadelesiydi. Ama kitlelere ulaşmanın en kolay yolu herhalde roman. Romanın hem yazarken hem okurken okuyucu da yazar da farklı dünyalara gidiyor, farklı ortamlara gidiyor. Size geniş bir kapı açıyor. Aslında yazmak bu anlamda bir tür özgürlük. Söyleyemediklerinizi yazıyorsunuz. Söylemek istediklerinizi yazıyorsunuz. Bazen bağırıyorsunuz, bazen sakince kulağa fısıldıyorsunuz. O yüzden ilk amacım zaten ilk başta roman yazmaktı ama yazma karar verdiğim zaman bugüne kadar biriktirdiğim birçok yazı yeniden elden geçirerek yaklaşık 5 yıllık bir süreç içerisinde yeniden gözden geçirerek kitap haline getirmiştim.
Hı hı.
Roman yazmaya yine geçmeden önce belki hayatımızdaki bu sosyal ve kişisel hayatımızın ekonomik alandaki iz düşümü olan katılım bankacılığı. Ben uzun yıllarda katılım bankacılığında görev yaptığım için hem bu alanda bir kaynak eksikliği var, hem de ön yargılar var. Oysa katılım bankacılığı ben sosyal hayatımıza paralel olarak insanlar arasındaki ilişkilerde daha yapıcı, daha fayda sağlayan ve katma değer üreten bir bankacılık modeli olarak görüyorum. Türkiye'de ve dünyada da bu açıdan ümit vaat eden bir sektör. Dolayısıyla bu alanda da romana geçmeden önce bir eser verme ihtiyacı hissettim.
Hı hı.
Ve en sonunda yaklaşık 2 yıl önce roman yazmaya karar verdim. Yaklaşık 2 yıllık bir süremi aldı.
O zaman buraya bir parantez açmak gerekirse roman yazma fikri sizde hep vardı.
Hep vardı, evet.
Fakat onun öncesinde bir hayalleri ve belki idealleri gerçekleştirmek adına kendinize biraz müsaade tanıdınız anladığımız kadarıyla.
Bazı görevleri, evet, biraz müsaade tanıdık ve tabii bu iki kitap da yazarken roman yazmaya yönelik de bize çok şey kattı.
Hı hı.
Bir tür olgunlaştırdı aslında. Daha ziyade çünkü ben şöyle görüyorum. Eğer elinizde bir fotoğraf makinesi varsa gittiğiniz yerlerde güzel sahneler, görüntüler arıyorsunuz. Bir çiçeği fark ediyorsunuz, bir akan dereyi fark ediyorsunuz, bir yeşilliği fark ediyorsunuz, ilginç bir manzarayı fark ediyorsunuz ve resimlerini çekiyorsunuz. Eğer elinizde böyle bir fotoğraf makinesi yok, böyle bir kaygınız yoksa birçok şey görmeden geçip gidiyorsunuz. Yazma kararı verdiğinizde ve ben bu kitabı yazarken, ilk iki kitabı yazarken de romana yönelik daha ziyade gözlemleme. Çünkü Kayıp Renk romanı hayali bir kurgudan ziyade, evet bir kurgu ama daha çok hayatın içerisinden, roman kahramanları hayatın içerisinde gördüğümüz, tanıdığımız kişiler, insanlar, belki biz, belki komşumuz, belki patronumuz, belki iş arkadaşımız. İlk iki kitap bana bu konuda önemli derecede katkı sağladı.
Anlıyorum. Bir de roman herhalde yazara şu özgürlüğü de sunuyor değil mi? Yani yeri geldiği zaman 10 yaşına düşebiliyorsunuz. 10 yaşındaki bir çocuğun dilinden adeta o yıllardaki ya da o yaştaki bir kimsenin diliyle konuşuyorsunuz okuyucuyla.
Evet.
Yeri geldiği zaman hiç olmayacağınız, olamayacağınız mesleklerde çalışan bir kimsenin rolünü bürünüyorsunuz. Bu size ne gibi bir zenginlik sundu Kayıp Renk için?
Şimdi çok doğru söylediğiniz söz. Yine ünlü bir yazarın bir sözü vardı. İnsanların ana yurdu çocukluğudur diye. İnsanlar büyürler, yaşlanırlar ama asla çocukluklarını kaybetmezler. Çocukluğa yönelik müthiş bir özlem vardır sürekli.
Hı hı.
Yine bahsettiğiniz gibi Kayıp Renk romanında da roman kahramanı Ufuk aslında çocukluğundan başlayan bir süreç. Ufuk nezdinde 1980'lerden 2012'ye doğru uzanan bir Türkiye ekonomik ve sosyal değişim süreci var.
Hı.
Roman onun çocukluğuna giderek başlıyor. Onun karakter kazanımları, kişisel özelliklerini belirleyen önemli olayları betimleyerek, yaşatarak başlıyor. Ve orada Ufuk'un kişiliğine bürünüp, Ufuk'un karakterine bürünüp ilkokula gidiyorsunuz. Arkadaşlarınızla bir mağaraya gidiyorsunuz. Ortaokulda platonik olarak bir kıza aşık oluyorsunuz. Sonra üniversiteye geliyorsunuz. Üniversitedeki ortamları yaşıyorsunuz. Yeniden bir üniversite öğrencisi konumuna geliyorsunuz. İş hayatına başlıyorsunuz. Askerliğe gidiyorsunuz. Asker arkadaşlıkları, oralardaki trajikomik olayların anlatılması, belki ince analizler. Yani romanda evet kalın oklarla gösterilmiş bir yön yok okuyucuya. İşte buradan git böyle git bu sonucu çıkar şeklinde bir şey yok. Tamamen okuyucuyu özgür bırakan bir roman, olduğu gibi anlatan bir roman ama düşünülerek okunduğunda da aslında sayfalar arasında, satırlar arasında, paragraflar arasında psikolojik analizler var, dini figürler var, tasavvufi analizler var, varoluşa yönelik sorgulamalar var.
Hı hı.
Kaderin bir algılaması, toplumun genelinin anladığı gibi mi kader, yoksa biz de kaderi şekillendirebilir miyiz? Eğer kararları başkası alıyorsa biz yaptıklarımızdan nasıl sorumlu olabiliriz? Bunlara yönelik bir takım sorgulamalar var. Yine romanın tanıtımında slogan olarak biz kader ve zaman oyunu diyoruz. Zaman oyunu da keza işte insanların çocukluğundaki hesap yapmadan, menfaat hesabı yapmadan, gün hesabı yapmadan, günleri ucuca ekleyerek işte 10 yıllık bir çocukluk varsa belki bu bize 20 yıllık, 30 yıllık değerinde bir takım lezzetler tattırıyor, çocukluk lezzetleri. Çünkü safça yaşıyoruz hayatı. Ama ondan sonra özellikle günümüze doğru geldiğimizde zamanın, hele bugüne baktığımızda zamanı nasıl yaşadığımızı fark etmiyoruz. Hafta başı başlıyor, hafta sonu geliyor, sene başlıyor, sene bitiyor. Aslında bir yıl yaşadığımız, zannettiğimiz bir zaman bizim koşuşturmalar içerisinde belki 3 aylık bir değere tekabül ediyor. Daha sonra işte anılara yöneldiğiniz takdirde zamanı geri çağırabiliyorsunuz. Çocukluğunuza gidebiliyorsunuz. Askerliğinize gidebiliyorsunuz. Yani bu zaman oyunu da çok farklı algılanması gereken, farklı değerlendirilmesi gereken bir konu diye düşünüyorum.
Evet. Dediğiniz süreçteki o zaman yolculuğunda kimi zaman çok önemli bir noktaya temas ediyorsunuz aslında. Yaşadığınız bir anıyı, bir görsel ya da bir koku ya da dinlediğiniz bir müzik çok rahat ve çok hızlı bir şekilde o ışınlamayı, belki insanoğlunun çok beklediği o ışınlamayı yaşatıyor insana.
Evet.
İşte ben bunu 7 yaşındayken şu ortamdaydım şeklinde o adeta size çağrıştırıyor. Ama ben bir de şu noktaya temas etmek istiyorum. Şimdi malumdur ki artık bu bir sanat eseri olarak resim olabilir, şiir olabilir ya da bir kitap olabilir. Eğer okuyucu bunu yayınlayıp, yazıp, çizip, Artık halka mal ediş şeklinde gönderdikten sonra o artık o yazardan, o ressamdan ya da o şairden çıkıyor. Herkes algıladığı miktarda kendi eserini de bina etmiş oluyor. Ben bu noktada sizi de bir okuyucu olarak değerlendireceğim kendi kitabınızın ve size kazandırdığı neler oldu bu kitabın?
Evet, ilginçtir gerçekten. Romanı yazarken romanın karakterleriyle aslında arkadaş oluyorsunuz. Çok yakınlaşıyorsunuz. Ve belki kötü işler, yani beklemediğiniz olumsuz, negatif işler yapan karakterlerinize dahi kıyamıyorsunuz. Çünkü o da sizin bir dostunuz, arkadaşınız. Bu sefer iyi neden iyi, kötü neden kötüyü analizlerinize, yazılarınıza katmak ihtiyacı hissediyorsunuz. Ve kitap tamamlanıp yayınlandıktan sonra sizin arkadaşlarınızdan adeta ayrılmanız. Diyorsunuz ki artık siz benim değilsiniz, bütün insanlığın ortak arkadaşısınız. Belki biz yazar olarak yeni arkadaşlar bulacağız, yeni bir esere başlayacağız. O noktada tabii yazarın amacı da eğer zaten topluma, insanlara iyi şeyler söylemek, iyi bir takım katkılarda bulunmaksa, insanları birazcık daha iyi noktaya getirme konusunda bir kaygıyla yazılmışsa, bu tamamen artık kamuya mal olması, toplumun eseri olması o açıdan da önem arz ediyor.
Hı hı.
Ve inanın ben bunu yazıp bitirdikten sonra tekrar basıldıktan sonra acaba bir takım hatalar var mı diye tekrar okuduğumda sanki başka birinin kitabını okuyormuşum gibi hissediyorum. Ve bildiğim halde ilerisini, hani bazı filmler vardır geçmişte, Türk filmleri defalarca seyredilir, işte Kemal Sunal filmleri gibi. Her izlediğinizde size ayrı bir güldürür, neşelendirir ve düşündürür. Bu da işte ben sanki başka bir yazarın kitabını okuyormuşum gibi sonuçlarını bilsem dahi heyecanla okudum. Ve bir arkadaşım vardı, bu eserin çalışmasında da çok katkısı oldu, Yunus Emre Tozal Bey. Demişti ki bana, Hüseyin Bey, çok defalar çalıştık çünkü düzenlemeler yaptık üzerinde. Arkanıza yaslanıp şöyle oturdunuz, evet bu olmuş dediğiniz gün kitap olmuştur demişti. Evet, ben şimdi okuduktan sonra şöyle arkama yaslanıp bak, evet diyorum, olmuş yani <laughs> güzel olmuş.
Anlıyorum. Hı hı. Şimdi orada bir de merak ettiğim bir husus var. Genelde tabii ilk anlamda roman yazımınız biraz daha böyle kolay anlaşılabilir. İnsanların üzerine mutabık olduğu konular seçilir ama siz en çok fikir ayrılığı olan bir konu, kader ve zaman üzerinden başlangıç yapmışsınız. Bunun hem nedenini soracağım, bir de bu sizi korkutmadı derken aslında biraz da kaygıyı dillendirmek istiyorum. Yani acaba sorusunu sordurmadı mı size?
Aslına bakarsanız hani romanı yazmaya başladığınızda kafanızda bir kurgu var. Diyorsunuz ki ben buradan yola çıkacağım ve buraya doğru gideceğim diyorsunuz.
Hı hı.
Belki kolay bir konu seçiyorsunuz. <clears throat> Ama daha sonra roman ilerledikçe, karakterler ete kemiğe büründükçe artık onlar da size müdahale etmeye başlıyorlar. Yani <laughs> belki bu dinleyicilerimize, izleyicilerimize ilginç gelebilir ama gerçekten bu böyle. Mesela romanda bir patron kavramı var. İşte Ufuk'un patronu. İki farklı patronla çalışıyor. Bir askere gitmeden önce çalıştığı bir patronu var. Askerden geldikten sonra asıl mesleğiyle girdiği bir işe girdiği bir patron var ve o ikinci işte de iki ortak onlar. Karakterleri farklı. Ve siz bu karakterleri üzerine yazarken etrafınızda buna benzer insanları gözlüyorsunuz.
Belki de fark ediyorsunuz.
Evet, fark edin. Aynı fotoğraf makinesi gibi.
Hı hı.
Sizin kafanızda mesela patronun bu şekilde davranmasını isterken gördüğünüz gerçek sizi farklı yöne getiriyor. Yani daha dikkatli baktığınızda diyorsunuz ki bu şahıs böyle davranmaz burada.
Hı hı.
Bu daha farklı davranır, böyle davranır. Karşılığında bu şekilde bir tepki alır. O sizi yönlendiriyor ve zaman ve kader oyunu tabirimden kullanmamın nedeni de aslında benim iki tane temel kaygım var. Dünyadaki gidişata yönelik. Bir, dünyada insanlar ilelebet yaşayacaklarını zannederek bir takım kararlar alıyorlar ve bizim en çok yanlış kararlar almamıza, hatalı kararlar almamıza, başkalarına zarar vermemize neden olan algımız bu yanlış zaman algısı. Belli bir dönemin insanın fiziken daha kuvvetli olduğu dönemde böyle bir algıyla hareket ediyoruz. Bakın bugün dünyadaki bütün önlenemez hırslara, işte fütursuzluklara bakın. Mesela işte İsrail'in yaptıkları durumlara bakın. Dünya devletlerinin bu duruma seyredişine bakın. Burada ki bütün siyasetçiler, <clears throat> sanatçılar belki sporcular, hani etkin olması gereken kişiler de savaşlar karşısında, fütursuzluklar karşısında, işte mesela ilaç şirketlerinin daha çok ilaç satabilmek adına hastalıkların kapsamlarını genişletmeleri alanında baktığınızda böyle menfaatler, ufak menfaatler doğrultusunda insanlara yönelik büyük zararlar oluşturan, büyük yaralar açan kararlar alınıyor. Ve bu kararlar aslında bir tür zaman algısı, hata, yani ilelebet yaşayacak algısı.
Hı hı.
İnsanın nefsinde ve zihninde bir ebediyet duygusu var ama bu ebediyet hayatı duygusunun verilmesi ahiretle ilgili bir şey. Bu dünyada hiç kimse ebedi değil. O zaman ebedi değilsek bu dünyada gelip geçerken hoş eserler, hoş sözler bırakmaya çalışmalıyız. İşte diyorum ki mesela yarın ne olacağını bilmiyoruz. 5 dakika sonrası ne olacağını bilmiyoruz. Ben elimi kaldırmışsam İyi bir şey için kaldırmış olmalıyım. Çünkü belki işte kötü bir karar yahut da birisine zarar vermek için elimi kaldırdığımda, bir hırsızlık yapmak için elimi kaldırdığımda elim havada kalabilir. Ömrüm o anda bitebilir. Yahut da adımımı atıyorsam diyorum, iyi bir yere gitmek için adımımı atmalıyım. Çünkü adımım da yarım kalabilir. Mevlana'nın dediği gibi insanların nihayetinde işleri bitmemiş, ekmekleri çiğ kalacak. Böyle düşündüğü takdirde insanlar ve zaman ne kadar uzun olursa olsun, öyle gözükürse gözüksün, bir tarih varsa o tarih mutlaka geliyor. Yani geç de olsa, hızlı da olsa o tarih mutlaka geliyor. Bu konu, zaman konusu beni bu açıdan çok ilgilendirdi.
Hı hı.
İkincisi de kader konusunda yine toplumsal algıda <clears throat> kader, bir kader var, ben bu kaderi yaşıyorum dediğimizde aslında şunu görüyoruz. Biz toplumun bize empoze ettiği bir hayatı yaşıyoruz. Yani kendi kaderimizden ziyade. Çünkü insan içerisinde her zaman bir enerji var. Ona doğruları söyleyen ikinci bir mekanizma var içerisinde. O sesi, iç sesini dinlediğinde, kendisi gayret gösterdiğinde, kendisi ben bu noktaya doğru gideceğim, hayatımı bu şekilde yönlendireceğim diye kesin bir karar aldığında, inanıyorum ki kaderini şekillendirme konusunda düşündüğünden çok daha fazla güçlü olduğunu görecek. Oysa biz daha çok kolaya kaçıyoruz. Bütün yaptığımız olumlu olumsuz fiillerin, eğer olumlu bir şey yapmışsak, evet onda hani öğrencinin iyi not alması gibi, bu benim ya, ben yaptım bunu diyebiliriz ama başarısız olduğumuzda yahut da yanlış işler yaptığımızda bu benim kaderimmiş diyoruz.
Hı hı.
Oysa diyorum ki bu akıntıya kapılmanın, toplumsal beklentilerin, popüler kültürün neticesinde bizim yaşadığımız gölge hayatlar. Ve o yüzden de roman kahramanlarında, geçmişteki romanlarda bakarsanız bir karakter vardır. Çok güçlüdür bu karakter. Her şeyi belirleyicidir. Okuyucu onunla birlikte kahraman olur. Onunla birlikte savaşır, yener, kırar. Ama bu kayıp renkteki karakterler bu kadar güçlü karakterler değil. Çünkü onlar kaderlerini kendilerinin yönetebileceğine inanmıyorlar. Onlar bir toplumsal beklentiyle, bir harala güreleyle hareket ediyorlar. Hepimizin kaderi aslında bu. Sadece bu romandaki değil. Günümüzde olaylardan, kişilerin kendi karakterlerinden, inançlarından, beklentilerinden ziyade bizleri olaylar, görüntüler, toplum, işte akıntılar şekillendiriyor. Yani artık karakterler değil, olaylar baskın. Olaylara yönelik insanlar adeta bir su kabı gibi bugün kimin ne yapacağını kestiremiyorsunuz. Yani bir suyun kabına göre şekil alması gibi bir noktaya geliyor.
Anlıyorum.
İşte buradaki kahramanımız Ufuk böyle bir ortamda kaderine hükmetme konusunda ayakları üzerinde dik, yanlış işlere bulaşmadan nasıl durulabileceği konusunda bir mücadele içerisinde.
Bu mücadelede ne kadar başarılı oluyor, ne kadar başarısız oluyor, bunda olaylar belirliyor.
Anlıyorum. Şimdi vaktimiz de daraldı ama sormak istediğim bir soru var. İzleyicilerimizin de dikkatini açmak istiyorum bu noktada. Aynı zamanda sosyal hayatta tamamen bütün vaktini yazarlığa ayırmış bir kimse değilsiniz. Bildiğimiz kadarıyla özel bir bankada bir müdür olarak görev yapıyorsunuz, yönetici olarak görev yapıyorsunuz.
Evet.
Bu kadar sorumluluk isteyen bu görevlerin yanı sıra böyle bir sanat eserine vakit nasıl ayırabildiniz? Çünkü aynı zamanda bir aileniz var. Oldukça zor olsa gerek.
Elbette zor, yani doğru, fedakarlık isteyen bir durum yazmak.
Püf noktasını merak ediyoruz.
Çünkü yazmak için okumak gerekir, çok okumanız gerekir, film izlemeniz gerekir, müzik dinlemeniz gerekir, insanlarla iletişim halinde olmanız gerekir.
Hı hı.
Ama benim avantajım herhalde ben 23 yıldır bankacılık yapıyorum. 5 yıl klasik bankacılık ve 18 yıldır da bir katılım bankasında görev yaptığım için bu romana alacağım sahneler, enstantaneler benim zaten 23 yıldır kafama yerleşmiş. Onları yazıya dökmek, yani yeniden bunların eğitimini görmek, yeniden bunları araştırmak, incelemek yerine gördüğünüz sahneleri bir kurgu halinde yazmış oluyorsunuz.
Hmm.
Ve zaman bulmak konusunda da aslında hep karşılaşıyorum ben bu soruyla. Yani ne ara yazdın sorusuyla. Yine burada bir zaman hatası, zaman algısı var. İnsanlar değerlendirdikleri zamanla boşa geçirdikleri zaman kıyaslamasını yapmıyorlar. Örneğin günde bir saat ayırsanız yazmak için senede 365 saat yapar. 2 senede 700 küsür saat yapar. 700 küsür saatte neler yazılmaz? Belki ciltler bile yazılabilir. Dolayısıyla insanlar eğer isterlerse zaman bulabilirler. Hafta sonları, geceleri. Çünkü zamanımızın çoğunu dikkat ederseniz televizyon seyrederek geçiriyoruz. Yani örneğin bir televizyonda bir program başlıyor. İşte akşam 7'de başlıyor. Gece 10'a kadar insanlar onun başından ayrılmıyorlar. Acaba kim ne yapacak, nasıl olacak, ne bitecek? O bitiyor, öbürüne geçiyorlar. Bunlar bütün kayıp zamanlardır. Eğer izlediğiniz dizilerdeki günümüzde birçok dizi maalesef çok bir şey katmadığı gibi çok şey alıp götürüyor insanlardan. Bunları da gördüğünüz zaman televizyon başında boşa geçireceğiniz zamanı okumaya ve yazmaya ayırırsanız pek de sorun olmuyor.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun verdiğiniz tüm bilgiler, analizler için de. Biz de izleyicilerimize kitabınızı ve bu noktadaki ne gibi sürprizler beklediğini de aktarmış olduk. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Çok teşekkür ederim. Ben de sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Anadolu'da Sabah'ta bugünkü konuğumuz yazar Hüseyin Tunç olacak. Sayın Tunç'la birlikte Nesil Yayınlarından çıkan Kayıp Renk kitabını konuştuk ve şimdi sizden kısa bir ara rica ediyoruz. O aranın ardından da bültenimize haftanın bu ilk iş gününde son noktayı koyacağız.
UFO.